Diye düşünüyorum. Başlattık ama umarım kaydediyordur. Daha ayrıntılısını, daha e, kaynakçasını e, gruba attık değerli arkadaşlar. İki saate yakın bir çok ayrıntılı bir e, tanıtım sunumu o. Ben burada daha ziyadesiyle dikkat etmemiz gereken şeyler, hani ilkin ekipteki arkadaşlarımız olsun, karşılaşacağı muhtemel problemleri bertaraf etmek adına kısa bir sunum yapalım dedim. Yoksa eğitim yapmak haddime değil. Çok uzun bir zaman ayırmak gerekiyor bunun için. Evet, umarım kaydediyordur. Şu anda kayda bastık ama rekorda hayırlısı bakalım. Tamam.
Evet, kaydediyor hocam.
Evet, kaydediyor mu? Tamamdır. Top Q V dedi, işte yüzlük, üç yüzlük, altı yüz ellilik mi yoksa bin Q V'den mi girmişiz? Bunu gösteren kısım zaten biliyorsunuz. Sağ tarafta da yine firmamızın mesajlarını içeren Latest Activity kısmı var. Şu anda bir mesajımız yok. Değerli arkadaşlar, üç D point, üç D kısımları, dört çarpı dört point ve dört C dört çarpı dört kısımları burada hemen alt kısımda dikkatinizi çekiyor. Bu arada mouse'un hareketini görüyorsunuz değil mi? Evet. Burada mum hareketiyle dikey şekilde göstermiş. Daha önceki back office'imizde yuvarlaktı. bir, iki, üç tane mum tamamlandığında üç D'yi ve altı yüz puanı tamamladığımızda da üç D point'i üç D yani karşı olarak yüz euroya hak etmiş oluyoruz. dört çarpı dört kişi sayısını gösteriyor. dörde tamamladığımızda dört tane dikey pool ve bin olarak da puan tamamladığımızda buradan dört çarpı dört karşılığını iki yüz euroya almış oluyoruz. Kariyerimiz gördüğünüz gibi burada yansımış vaziyette. Aktivasyon end date on bir Haziran iki bin yirmi. Bu bizim aktive olduğumuz süre, aktivasyon süremiz. Evet, user code da kaçıncı sıradan girdiğimizi gösteriyor. Sponsorum Tahir Hocam ve hemen Ömer Hocam'dan sonra girmiştim. kırk dokuz bin üç yüz doksan numaralı. Evet, burada da yine aktivasyon süremizin ne kadar kaldığını gösteren, bir saniyesine kadar gösteren güzel bir sayaç var. Evet, değerli arkadaşlar, wallet balance, yani şu anda walletimizde talep edebilir tutarımızı buradan görüyoruz. Active first line, aktif bayilerimiz, birinci sıra bayilerimizi gösteriyor burası. Pending point, arkadaşlar hiçbir firmada olmayan ve beni çok heyecanlandıran, firmanın emeğinin karşılığını verdiğini gösterdiği ve sıcağı sıcağına verdiğini gösterdiği, yıllar geçse de puanların yakmadığını gösterdiği bir kısım. Aktif olmasak bile geçmişe dair puanlarımız yanmıyor. Ama aktivasyonumuzun bittiği andan itibaren elbette puanlar işlemiyor. Fakat burada bekleyen puanlar, yani pending point denilen kısım beni çok heyecanlandırıyor. Diyor ki unutmuş olabilirsin ya da kaçırmış olabilirsin. Ben sana bir hafta müsaade ediyorum. Pazar akşamı saat on ikiye kadar bu puanları burada bekletiyorum. Ziyan olmasın diyor.
Arkadaşlar harika bir şey. Yok böyle bir dünya. Bütün network marketing firmalarına örnek olacak bir uygulama. Total, total earn, toplam e, bizim walletimizde şimdiye kadar kazandığımız tutar. Maalesef bu yanlış tabii. Dediğim gibi bir takım yenilikler var. Bu yenilikler oturana kadar firmamızda şurada yirmi dört bin euro civarı bir şey olması lazım. Allah size de inşallah daha fazlasını versin. Yani burası toplam total tutarımız. Ne kadar kazanmışız şimdiye kadar onu gösteriyor. Bu arada e, evet dışarıda kalan arkadaşımız yok umarım. Evet. Pekala. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yine üç D ve dört çarpı dördü direkt ana sayfamıza görebiliyoruz. Burada first line'larımızın, birinci sıralarımızın, ikinci sıralarımızın hangi tarihte kaç puan bize e, getirdiğine dair çok güzel ekrana yansımış. Next dediğimiz zaman da e, bu e, onar onar sıralamalar karşımıza çıkmış oluyor sayfa halinde. Arkadaşlar, başka bir şey daha var burada. Yeni bir uygulama. Bu beni çok heyecanlandırdı. E, o da şu. iki artı bir promosyon e, statüs. Evet, burada görünüyor. Hepimiz zaman zaman şu sıkıntı yaşıyor muyuz? Ya ben bu ay acaba sağ yaptım mı? Sağ sol yaptım mı? Ya da solda eksiklik mi vardı? Bunu nereden bakıyorduk? Değerli arkadaşlar, <clears throat> sağ ve sol kollarımızı takım ağacından bakıyorduk, inceliyorduk tek tek. E, efendime söyleyeyim, aktif oldular mı, olmadılar mı bu yeni ayda? Oradan bakıyorduk. İşte buraya çok güzel bir kolaylık koymuşlar. iki artı bir promosyon durumumuzu biz buradan görüyoruz arkadaşlar. Yani sağ ve sol yaptık mı ya da bir tane mi yaptık? Sağa mı koyduk, sola mı koyduk? Bunu direkt burada ana ekranda görebileceğiz. Bu da güzel bir şey en azından. Birçoğumuz ben sol yaptım ama sağı unuttum deyip aktivasyonu kaçıran arkadaşlarımız oluyordu. Evet, işin yoğunluğundan dolayı çözüm ortaklarımıza e, koşuştururken benim de başıma bir defa böyle bir şey geldi arkadaşlar. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Ekiplerim, arkadaşlarımız adına. Evet, ana sayfamız burası. Gelelim cüzdanımıza. Cüzdanımıza tıkladığımız zaman sol taraftan gördüğünüz üzere. Evet, internet biraz ağır. Böylece cüzdanın kısmı açılmış olacak. Değerli arkadaşlar, hesap cüzdanımızdaki on hareketleri, son on hareketleri burada görebileceğiz.
İşte para akışı ile alakalı durum. Yani wallet'ten aktarımlar ya da benim hesabıma wallet'e yapılmış, firma tarafından yapılmış aktarımları burada görebileceğiz. Burada search denilen yer tarama kısmı. Bu işimizi muazzam kolaylaştırıyor. Yani ben örneğin birisini tarayıp e, geçmişte ne gibi bir hareketlilik yapmışız onu görme adına işimizi kolaylaştırmış. Bu çok güzel bir şey. Wallet transferi burada sol tarafta alt kısımda wallet transfer diye görünüyor. Alıcıya giriyoruz ve search olarak tarıyoruz ve ne kadar tutar göndereceksek onu da buraya. Kime göndereyim? İsteyen var mı? <laughs> Evet. Burada tabii arkadaşlar bir kolaylığımız daha var. O da şu. Alıcının isminden ziyade şunu da yapabiliyoruz. Kullanıcı kodunu buraya girerek de bu bir kolaylık oldu. Daha önce yoktu. Buraya taratıp koduyla birlikte de para aktarımı yapabiliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, burası da cash request dediği, yani bizim e-wallet para transferi, yani para talebimizin olduğu kısım. Ee, burada talebimizi buraya yazabiliyoruz ya da hazır yazılmış on beş bin euro keşke olsa. Değil mi? Haftalık. Evet, bunu kazananlar var. Bunu buraya yazdık ve talebi buraya yaz, aktarım yapıyoruz. Nakit talebini onayla diyoruz. Arkadaşlar güzel tarafı şu. Bu tutarı buraya yazdığımızda dediğim gibi inşallah bu tutar hepinizin başına gelsin arkadaşlar, dua ediyorum. Bu tutarı biz buraya yazdığımızda ve nakit talebini onayla dediğimizde <clears throat> hani bu kısımdan sonra Canan Hanım'ın e, şu kadar wallet'imden talepte bulundum. İşte ben Ömer Faruk Çetinbaş diye yazıp talepte bulunuyorduk aynı zamanda. İkinci kez bir işlemde işlemden geçiyordu. Ve daha sonra da Canan Hanım e, muhasebe birimine iletiyordu. Değerli arkadaşlar, işte burada nakit talebini onayla dediğimiz andan itibaren Canan Hanım'la bir daha işimiz olmayacak. Bu güzel bir şey. Ben buna çok seviniyorum. Sebebi şu. Çünkü yoğunluktan dolayı genellikle wallet talebini yaptıktan sonra Canan Hanım'a yazmayı unutuyordum. Ve dolayısıyla da para orada kalıyordu. Dolayısıyla ikinci bir işlemden kurtulmuş olduk. Bence bu çok güzel. Birçok arkadaşımızın işini kolaylaştırma adına harika bir şey oldu. Yani onayı yaptıktan sonra e, şu şekilde silsile haline gidiyoruz. Cep telefonunuza mesaj geliyor. Şu kadar para talepte bulundunuz diye. Bu da güvenliğimiz adına çok çok güzel bir şey bence. Ve e, Akabinde talebi onaylıyorsunuz. Yani WhatsApp'tan yazışmamıza gerek kalmıyor. Gelir özetini buraya, e-wallet gelir özetini buraya yazmış. üç D dört çarpı dört. Bunlar daha henüz firmamızın işte back office güncellemeleri yapıldığı için şu anda sıfır euro olarak görünüyor. Halbuki bunlar var normalde. Dünya cirosuna kadar, kar araç bonusuna kadar bunların hepsini burada görüyoruz arkadaşlar. Yani müthiş bir yazılımla müthiş bir back office hazırlanmış. Elbette eksikleri var. Şu anda güncelleme aşamasında. Her yenilik beraberinde ufak tefek bazı problemler getiriyor. Değerli arkadaşlar, sesin olmadığı yerde, gürültünün olmadığı yerde hizmet yoktur. Gürültü varsa bir yerde bilin ki orada hizmet vardır. Ee, dediğim gibi ufak tefek sıkıntılar olacak sistem oturana kadar. Ama müthiş bir back office bizi bekliyor. Evet, hakkımda kısmına tıkladığımız zaman profilime geliyoruz. Değerli arkadaşlarım, burada bizim muhakkak e, K B K kanunu, yani kişisel bilgilerin korunması kanunu gereğince bilgilerimizi güncellememiz çok çok önemli. Çünkü bundan sonra, bu saatten sonra bizim yapacağımız bütün işlemler, firma ile ilgili yapacağımız bütün talepler e, ancak ve ancak e, nüfus cüzdanıyla bunu ibraz etmeyle ve veya noter aracılığıyla e, resmi işlemleri kastediyorum, talep edebileceğiz. Yani artık Canan Hanım'ı arayıp da ben bir arkadaşımın şifresi için bir talepte bulunamayacağım. Bu da güzel bir şey bence. Firmamızın e, şahısların güvenliğiyle alakalı e, sağlamış olduğu bir şey. O nedenle şifre talebini ancak ve ancak e, <clears throat> e-posta adreslerimize yapabiliyoruz. E, o yüzden e-posta adreslerimizin güncel olması çok önemli. Değerli arkadaşlar, genel bilgiler kısmına bakıyoruz. Burada wallet hareketleri için S M S almak istiyorum. Bu çok güzel bir uygulama. Yani para aktarımı yapıldı. Bir arkadaşınıza para aktardınız. Burada S M S almak istediğinizi ifade ediyorsunuz. Yani para çıkışıyla ya da girişiyle alakalı sizin cep telefonunuza e, mesaj geliyor ve bu mesajları buradan e, görmüş oluyorsunuz. Bu bizim güvenliğimiz adına çok çok elzem bir şey bence. Yine e-wallet hareketleri için e-mail almak istiyorum ya da bonus hareketleri için S M S almak istiyorum. Hakeza bonus hareketi için e-mail almak istiyorum. Bunları seçebiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, harika bir uygulama. Beklediğim ve beni çok heyecanlandıran bir şeydi bu. İster misiniz bir web sitesiniz, siteniz olsun, bir domain, bir U R L'niz olsun ve Amerika'daki arkadaşınıza onun bilgilerini size aktarmasını istemeden, özel bilgileridir, vermeyebilir, imtina edebilir. Sadece domaininizi, sadece U R L'nizi, web sitenizin ismini Ne olmasını arzu ediyorsunuz? Örneğin ben buraya, evet, daha önce Emine Hocam'ın web sitesine buraya yazayım. Emine Hocam'ın bütün e, şeyleri bana gelsin mi? Evet, buraya örneğin Ömer Hocam sağlıklı yaşam almıştı, hatırlıyorum. Sağlıklı yaşam. Tabii ki İngilizce karakter olmasına dikkat edeceğiz. Bir gün inşallah bu karakterler de dünyada Türkçe karakter olarak değişeceği günleri özlemle bekliyoruz. Türkçenin dünya dili olduğu günü özlemle bekliyoruz. Tahir Hocam düştü. Tahir Hocam'ı tekrar alayım. Evet. Sağlıklı yaşam. Ömer Hocam'ın sayfasını aldım ben buradan. Abi kusura bakma. Almadıysan hayırlı olsun diyorum. Sağlıklı yaşam nokta one more global nokta com. Değerli arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi yukarı yansıdı bu. Ömer Hocam, benden önce alacaktın abim. Kusura bakma. <laughs> Evet, sağlıklı yaşam nokta one more global nokta com'u siz bir dostunuzla, bir arkadaşınızla Avustralya'daki, Almanya'daki, Belçika'daki, Hollanda'daki bir arkadaşınızla attığınızda ve şu hareketi yaptığınızda, bakınız, ben sol tarafıma niye tıklamıyoruz? Hı. Sol tarafıma subdomain side left ya da subdomain side right, yani sağ tarafına e, kayıt olmasını istiyorum şeklinde gerekli değişimi de yaptım. Tıkladığımızda değerli arkadaşlarım, şunu bakınız, şu U R L'yi kopyalayıp herhangi bir arkadaşınıza attığınızda sizin web sitenize tıklayıp sadece kendi özel bilgilerini sizin web siteniz üzerinden girmiş olacak. Bakınız, sizin sayfanıza giriyor ama sizin back, back office sayfanıza değil. Dolayısıyla size özel olan web sitenize tıklayarak kendi bilgilerini, kendi şifresini, kendi özel bilgilerini oraya girerek web sitesini ve back office'ini tamamlamış oluyor. Sağ taraf dediyseniz sağ tarafa, ben ne demişim burada? Right dediyseniz sağ, left dediyseniz de sola direkt yazılmış oluyor. Sayfanıza eklenmiş oluyor. Bu harika bir uygulama. Henüz daha başlamadı ama bununla ilgili çalışma devam ediyor. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Hakkında kısmından e, profil kısmını böylece görmüş olduk. Burada başka bir kısım görmüyorum. Arkadaşlar hızlıca geçeceğim. Çünkü otuz altı geçiyor ve iftar hazırlık yapacak olan e, bacılarımız var. Hatta bazı evet beyefendiler de var, öyle değil mi? Ev işlerinde yardımcı olan. Takım ağacı kısmına geliyoruz. Takım ağacı kısmında da gördüğünüz üzere sağlı sollu harika bir sistem.
Ve e, eski sisteme göre harikulade. Ben buradan örneğin Cem hocamı aratmak istiyorum. Cem hocam, Cem'le başlayan kişiler buraya gelmiş oldu görüyorsunuz. Yani Cem, Q harfi Cem olanlar burada bulmuş olduk. Böylece direkt üzerine tıklayarak da Cem Bey'in evet ikili kol sistemine de böylelikle girmiş olduk. Arkadaşlar, Cem hocam, sizin sayfanı gözetliyorum şu anda. Tabii bu uygulamanın getirmiş olduğu güzellikler var. Ayrıca sponsor ağacına tıklayalım. Sponsor ağacında da gördüğünüz üzere aktif olan arkadaşlarımızın üzerine tıkladığımızda yeşil olanları aktif, kırmızı olanları da hakeza burada görebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bir güzel uygulama daha şu. Firmamız yaptığı bu yazılımla <clears throat> birçok anlamda bize kolaylık sağladı. Biliyorsunuz başarı ölçülebilir olması lazım. Ölçülebilir hiçbir şeyi değerlendiremezsiniz ve başarı olarak kaydedemezsiniz. O yüzden istatistik çok önemli. Bize firmamız e, aynı zamanda birinci sıramızdaki insanların, yani first line'larımızın dört çarpı dördünü ya da üç D'sini tamamlayıp tamamlamadığını da gösteren bir back office ortaya koydu. Yani sizler liderlerinizin ne durumda olduğunu da buradan takip edebileceksiniz değerli arkadaşlar. Bunlarla ilgili tabii çalışmalar devam ediyor. Bu harika bir şey. Çünkü ben e, liderlik vasfı olan, liderlik yapan arkadaşlarımı takip etmek ve onlara her anlamda online olarak da destek olmak isterim. Ekip arkadaşlarımın, çözüm ortaklarımızın. E, o nedenle bu sistemi de burada entegre etmiş durumdalar. Bununla ilgili çalışma henüz devam ediyor. Yani tüm bilgileri anında görebileceğim, sadece kendime ait değil, first line'larıma ait ve onların nasıl bir ciro döndürdüğüne ait, hatta ve hatta belki de bin alta kadar e, nasıl bir ciro dönmüş, kimlerden ne kadarlık bir wallet'e yansımış, ne kadar bir ciro dönmüş, bunları da tek tek göreceğiz. Harika bir şey bu. Bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Evet değerli arkadaşlarım, sipariş kısmına geldiğimizde burada öncelikle şunun altını çizelim. Sipariş türleri, paket seçimi e, yavaş yavaş soldan sağa doğru ilerliyor. Öncelikle standart paketleri seçiyoruz. Şu anda bir paket olarak o görünüyor. Akabinde diğer paketler çıkıyor. Gördüğünüz gibi Basic, Bronze, Silver, Gold ve en altta da Basic, elli kübik Basic paketi var. Örneğin işte paketi tıklıyoruz. Gold paketi. Elim hep ona gidiyor. Ve Next'e tıklıyoruz.
Paketleri buradan seçtikten sonra değerli arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl? otuz iki, otuz altı, evet, bir barem şeklinde ilerliyor. Next'e tıkladık. Ürünlerimizi seçtikten sonra ve buradan U P S kargosunu seçiyoruz. Evet, siparişi tamamla kısmına tıklıyoruz. E-Wallet'imizden yine ödeme yapabiliriz elbette. E F T havaleyi seçebiliriz. Şu anda internette para aktarımı ile ilgili yurt dışındaki distribütör arkadaşlarımızla alakalı çalışmalar devam ediyor. Çünkü dolar kuruna döndü bildiğim kadarıyla. Kredi kartını seçiyoruz. Genellikle bunu yapıyoruz. Evet. Bu bilgileri buradan tamamladıktan sonra Zehra Hanım'ı da dahil edelim. Hoş geldin diyelim. Evet. Bütün özel bilgileri tamamladıktan sonra sipariş tamamla diyoruz. Tabii şu anda üç D Scration e, entegrasyonu tam olmamış, olmadığından siparişi tamamlayamıyoruz değerli arkadaşlar. Ee, o nedenle kredi kartınızda alışverişi ancak ve ancak e, Kayhan Bey'le görüşerek mail order şu anda, şu an itibariyle bugün yapmak isteyenler için yapabiliriz. Biz yapacağız. Bu şekilde walletinizden de E F T aktarımı olarak da ödemeyi yapabiliyoruz. Güzel tarafı şu, kredi kartı bilgilerini tamamladıktan sonra e, Ziraat Bankası'ndan aynı zamanda bizim kendi kredi kartımıza ait olan bankanın üç D kısmına yönlendiriyordu. Bu biraz zaman alıyordu. Burada biraz daha hızlı bir hareketle e, entegre edilmiş bir sistem görüyoruz. İşimizi biraz daha kolaylaştırmış. Değerli arkadaşlar, e, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlerden istirhamım şudur. Sıkıntı yaşamamak adına mutlaka e-mail adreslerimizi ve cep telefonlarımızı güncelleyelim. Kendimize ait bir e-posta adresimiz değilse, yani hani girmişizdir oraya girmek için. Ama bundan sonra şifrelerimizi güncelleme olayını tamamıyla e-postadan sağlayacağız. K B K kanunu gereğince firma buna yöneldi. O nedenle bu bilgileri güncellememiz oldukça elzem. Şimdi ben müsaadenizle ses kaydını açayım, mikrofonları. Soru sormak isteyen arkadaşlarımıza. Evet. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Evet, açar açmaz sesler geldi zaten. <clears throat> Evet, soruları olan arkadaşlarımız varsa e, alalım. Akabinde e, kısa eğitimimizde bitirelim diyorum.
Şu anda sesler açık. Sizin kendiniz açarak ancak soru sorabilirsiniz. Ben toplu kapatımı açarak soru sormanıza sistemi açtım. Evet. Başkaca aklımda şey yok. Ha, bu arada temsilci kodu dedik. Evet, hemen hemen her şeyi aktarmışım. Değerli arkadaşlar, yapay zeka geliyor. Back office'imizde ayrıca e, bir entegrasyon yaparak buradaki aktiviteleri e, Face ya da Instagram'a da direkt aktarabilme şansımız olacak. E, evet, firmamız her şeyde olduğu gibi burada da bir inci olma yolunda e, devam ediyor. Evet, sanıyorum sorusu olanlar yok galiba. E, ya da açamadılar belki de mikrofonları. Ben beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Baki muhabbete kalın, duayla kalın efendim. Maddi manevi bereketli günleriniz olsun inşallah.